Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Hatırlayacağınız gibi geçen hafta aracımızda yağ eksiltmesi olduğunda e, aracımıza yağ koymamız gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi bir sorum olacak. Diyelim ki bu yağları tamamladık ve aracımızın yağ değişim periyodu, yani daha doğrusu bakım periyodu geldi. Ki bunun da klasik olarak ortalamada on beş bin olduğunu söyleyebiliriz yeni araçlarda. Böyle bir süreçte yağ ilavesi yaptığımızı göz önüne alırsak aracın diğer parçalarını değiştirip yağı yeniden değiştirmesek olur mu?
Olmaz. Ee, ki, evet, kesinlikle olmaz.
Çok net söylediniz.
Ee, yağını tekrar değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü e, motorun içine tekrar istediğimiz özelliklerde temiz bir yağ e, koyabilmek için e, motorun içindeki yağın tamamının boşaltılması gerekir. E, motorun içindeki, yani karterdeki yağdan daha önemlisi de yağ filtresinin içindeki e, yağdır. Yani bizim normal yağ değiştirme kilometresi geldiğimiz zaman e, motor yağını, motor yağı ile birlikte e, yağ filtresini değiştirmemiz ve bütün sistemin içini tekrar temiz yağ ile doldurmamız gerekir.
Bu arada yağ periyodik bakımda değiştirmeliyiz. Yağ filtresini de her bakımda değiştirmek zorunda mıyız?
E, her bakımda e, değiştirmek gerekir. Ancak arada iki bakım arasında herhangi bir e, force majeure durumdan dolayı yağ değiştirmeniz gerekirse o zaman e, değiştirmeyebilirsiniz. Ama yağ filtreleri e, son derece ucuz şeyler. E, bu kadar ucuzluklarına karşın e, araçların motorlarını koruma konusunda da son derece etkin e, parçalar. Dolayısıyla biz her fırsatta yağ filtresini değiştirilmesini tavsiye ediyoruz.
Bu arada tüm filtreler için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? E, hava filtresi, yağ filtresi, bunlar önemli parçalar diye.
E, kesinlikle e, benzin filtresi, mazot filtresi, hava filtresi, özellikle hava filtresi e, aracın e, hem aksamının, e, aksamlarının ömrünü hem de e, yakıt harcamasını son derece direkt etkileyen bir faktör. Siz eğer hava filtresi tıkalı bir arabayla, bir otomobille e, kilometreler yaparsanız dışarıdan hava yememeyeceği için gereğinden çok daha fazla benzin harcayacaktır. E, ve e, tıkalı bir e, hava filtresi de belli bir süre sonra o hava filtresinin içindeki tıkanan parçaları zorluya zorluya yavaş yavaş motorun içine çekerek o parçaların pistonların, segmanların, subapların arasına girerek aşınmaya e, sebep olacaktır.
Evet, teşekkür ediyoruz bu açıklamalar için. Serdar Bostancı bu hafta yine önemli bir konuyu anlattı. Özetlersek aracımıza ne kadar yağ eklersek ekleyelim, Periyodik bakım zamanı geldiğinde yağımızı, bununla beraber yağ filtresini, yine önemli bir faktör olan diğer filtreleri de dediği gibi benzin, mazot filtrelerini, hava filtrelerini, bunların hepsini değiştirmemiz gerekiyor. Hem aracımızın ömrü için önemli hem de daha ekonomik bir sürüş gerçekleştirmemiz için önemli. Sevgili seyirciler, yağ efsanelerinden bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Yağ Efsaneleri sona erdi.